Barış ve Demokrasi Partisi karar değişmezse seçimi boykot edebilir. Bu yönde tartışmalar başladı bile. Blokun İstanbul 2. Bölge Bağımsız adayı Sırrı Süreyya Önder de bugün stüdyo konuğumuz. Bu tablonun nedenlerini ve olası sonuçlarını konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi öncelikle hiç beklenmedik isimler var ama bazı isimler mesela Leyla Zana gibi, Hatip Dicle gibi böyle bir kararın çıkma ihtimali olduğunu düşünüyor muydu diye soralım isterseniz. Kendi aranızda da konuşmuşsunuzdur öncesinde olasılıkları.
Kimse düşünmüyordu yani. Kim kendini böyle bir riske atar? Bu gibi işlerde genellikle geçmiş uygulamalara bakılır. Geçmiş uygulamalar baz alınarak böyle bir şey düşünülmedi. Zaten adli suç, adli sicil, suç kaydı, arşiv kaydı falan gibi belgeleri siz tamamlayıp vermediğiniz zaman ön kabulde adaylık müracaatı için ilk ön kabulden geçemiyorsunuz. Onlar geçti. Onun için kimse böyle bir şey beklemiyordu.
Ve YSK'nın bu kararını nasıl anlamak, okumak lazım? Yani buna neden olan ne var? Yani YSK'nın subjektif yaklaşımı mı yoksa yasaların 12 Eylül'ün bize bıraktığı o miras mı?
Şöyle bakmak lazım. Yani mesela bu hukuki bir şey diyorlar. Ya da yasal bir şey diyorlar. Tamam mı? Yasal olmasıyla hukuki olması arasında fark bulunabiliyor. Bir an için onu kabul edelim. Şimdi Ertuğrul Kürkçü ile ben aynı ceza yasası maddelerinden yargılanmışız. Şöyle bir şey. Yani Türk Ceza Kanunu'nda devlet güvenliği aleyhine işlenen suçlar olarak tarif edilen bir suç demeti vardır. İkimiz de aynı o fasıldaki suçlardan yargılanmışız. İkimiz de ceza almışız. Ertuğrul Kürkçü üstelik 74 genel affından faydalanmış. Genel af şu demektir. Suçu sonuçlarıyla birlikte ortadan kaldıran af demektir. Yani 3 yıllık bir cezanızı da affederler. O kısmi af başka bir şeydir. Genel af suçun sonuçlarını da ortadan kaldıran bir aftır. Ertuğrul Kürkçü bundan da faydalanmış. Ben herhangi bir aftan faydalanmamışım. 12 yıl cezayı infazını çıktıktan sonra gereken süreyi yatıp tahliye olmuşum. Ömrümde memnu haklar, ömür boyu hidemat-ı ammeden men cezam var. Buradan aynı zamanda kendimi ihbar ediyorum yani. Ömür boyu hidemat-ı ammeden men cezası, yani kamu hizmetinden men cezası var.
Memnu hakların iadesi için herhangi bir işlem yapmadım. Bunu onuruma zul addettim. Tamam.
Hı hı.
Bir sıkıyönetim mahkemesinin getirdiği böyle bir dizi saçma yasa maddesi için tekrar mahkemeye gidip inayet dilenmek gibi geldi bana. Hiçbir müracaatım yok. Suç kaydım olduğu gibi duruyor. Benim adaylığım onaylanıyor. Ertuğrul Kürkçü'nünki reddediliyor. Aha biri çıksın, bu hukuki mi, yasal mı, benim bilmediğim başka bir terminolojide deyim mi var? Bunun cevabını versin. Niye? Böyle olunca akla şu geliyor. Dönüyorsun,
Hı.
Kürkçü nereden aday diyorsun?
Mersin.
Mersin'den. Dönüyorsun, Mersin'e bakıyorsun. Ne olmuş Mersin'de? Son seçimlerde sandık gaspı, oy gaspı, 50 bin türlü entrika, tamam.
Hı hı.
Böyle kritik bin oylarla falan seçimi kaybettirtme, bunun gibi işler var.
Hı. Ve blokun tek bağımsız adayı var orada.
Blokun tek bağımsız adayı var.
Hı hı. Ve artık da olamayacak eğer geri dönüş olmazsa.
Evet. Evet. Onun başka bir örnek.
Başka bir örnek Siirt.
Benim kızlık soyadım da değişmedi. Yani Kışanağın ya böyle bir şeyi bir hukukçu haya eder.
Gülüyoruz şimdi ama yani.
Uygulamacı. Yani sen bu insanı bir dönem milletvekili yapmışsın. Bir partinin eş genel başkanı olmuş. Bu aklına gelmemiş. Şimdi tutuyorsun, diyorsun ki senin kızlık soyadına o zaman bakmamıştık. Şimdi baktık. Sen meğer kız iken böyle bir suç işlemişsin. Suç ne? Böyle devlet güvenliği aleyhine işlenmiş suçlar deyince seyirci de bu korkmasın yani. Suç gösteri ve yürüyüş yasasına izinsiz gösteri ve yürüyüşe katılmak.
Aa, o bir kere üniversite yıllarında olduğunu açıklıyor.
Bu nasıl bir devletin güvenliği ise bununla tehlikeye giriyormuş. Tamam. Bunu kaldırsalar bu mantık reenkarnasyona inanır. Yarın öbür gün sen bundan önceki hayatında muhtemelen suç işlemiştin der.
Hı.
Niye gülüyorsunuz? Bunun ondan ne fark var?
Ben de şey diyecektim yani <laughs> bir daha hayata gelmediğin sürece belli şeyleri yapamazsın yani.
Reenkarne ederler.
Cezanı çekmiş de olsan.
Abi
O cezana o cezana sebep olan suç nasıl bir tanım ve nasıl bir anlayışa göre oluşturulduysa o tanım. Bu bile şimdi tartışılıyor da olsa sen hayata yeniden karışamazsın yani.
başka bir evet, karışamasın. Daha bu devlet güvenliği aleyhine işlenmiş yasaların peşine takılan bir sürü bonus vardır.
Sabahat Tuncel'e ne diyorsunuz mesela?
Kimse bunu bilmez. Şunu da söyleyeyim, Sabahat'a gelelim. Eski ceza yasasında 31 ve 33. madde olarak geçerdi. Eşiniz sizi bir dilekçeyle boşayabiliyor.
Çocuklarınız sizi babalıktan reddedebiliyor. Yani devlet güvenliği aleyhine bir işlenmiş suçtan kesin hüküm giyerseniz.
Aa.
Babanız sizi mirastan reddedebiliyor ve evlatlıktan tek yönlü beyanla. Bir de böyle maddeler vardı. Tamam mı? Yani ömür boyu hidematı ammeden men ve yanında böyle saçma sapan, kundağa saçak yaptırımları vardı bunun.
Bir paket veriyoruz.
Onun için bu ezilenlerin, Kürtlerin, yoksulların, mülksüzlerin haklarını mecliste ya da değişik platformlarda temsil edecek dirayette olanlardan aha bu suçu işlememiş insan yok. Bu suçlardan herhangi biriyle hüküm giymemiş insan yok. Sen bu coğrafyayı onlarca yıldır bu türden böyle saçma sapan insanlık dışı Mussolini İtalya'sında gözükmeyecek ceza maddeleriyle şeye belemişsin. Ondan sonra kalkıyorsun bunlardan hangisi işine gelirse ondan dolayı sorumlu tutuyorsun. Bir şey daha Banu.
Tabii tabii.
Bunlar mesela ıslah ediyorlar. Ceza kanunu maddelerini çağdaş yapıyorlar. Ya bu ülke öyle bir ülke ki hiçbiri kalkınca hayatımızdan da kalkıp gitmiş olmuyor. Yerine mutlaka başka bir şey buluyorlar. Onu getiriyorlar. Öbürünün yerine ikame ediyorlar. Yani 301 örneğin.
Ben de onu diyecektim. 159, 301, yeni 301. Ne değişti?
Onun için değişecek olan şu. Bu ülkede siz bu iradeye kesik atarsanız, böyle bunu tehdit mehdit diyorlar. Onunla alakası yok. Fiziksel, matematik bir şeyden bahsediyorum. Buna kesik atarsanız bu ülkede sandık kuramazsınız. Diyelim ki sandık kurdunuz. Meşru olmaz. Hiçbir meşruiyet olmaz. Sen halkın bu kadar iradesine ben seni yok sayıyorum, çöpe atıyorum. Sen de benim nazarımda zerre-i miskal kıymet olmayan birisisin.
Şimdi katmerli bir durum yok mu? Bir %10 barajı var ki halkın iradesini %10'a, %10 barajına takan bir yaklaşım bu. Bağımsız adaylar söz konusu olabiliyor. Maliyeti biraz yüksek <laughs> oluyor eskisine göre de. Ama bu da 12 Eylül Anayasası'na da dayanılarak yapılan bir yorumla engellenebiliyor.
Şimdi YSK burada farklı davranabilir miydi böyle bir yasa varken? Bunu tartışıyorlar bazıları. Çözüm meclistedir diyorlar. Meclisin bir an önce toplanıp bu durumu değiştirmesi lazım diyorlar. Hem siyasi partiler yasasında değişiklik hem anayasada değişiklik yapması gerekmektedir diyorlar. Şu ana kadar izleniminiz nedir acaba? Onu sormak isterim Sırrı. Yani işte Kılıçdaroğlu CHP lideri bir davette bulundu.
Valla bir söz var, Hüseyin Avni Ulaş etmiş zamanında, ben de çok severim. Ben diyor devletin gücünden değil fitnesinden korkarım.
Hı hı.
Ben de devletin fitnesinden korkarım. Devlette oyun bitmez. Bu biter başka bir şey gelir, bu biter başka bir şey gelir. Buna dair işte %10 barajı, legal siyaset alanında çalışan insanların toplu olarak tutuklanması.
KCK davasından söz ediyoruz.
Tabii Sübhaneke boncuğu gibi.
Bugün duruşma vardı ve orada da yürümüyor.
Sübhaneke boncuğu gibi dizdiler, ellerine naylon kelepçeler koydular. Bunların yarısı seçilmiş belediye meclis üyeleri, belediye başkanları.
Servis edildi fotoğraflar.
Kendi dillerinde savunmaları bilinmeyen bir dil olarak geçti önce. Sonra Kürtçe olduğu tahmin edilen bir dile dönüştü bu. Şimdi
Mecliste de aynı şeyler olmuyor mu? Hasip Kaplan sesleniyordu kürsüden. <laughs> Evet.
gelelim ne olur? Ne olacağını biz bilemeyiz. Ama ne olmayacağını biz söyleyebiliriz. Bu iradenin seçime girmesinin önündeki engeller, barajlar kaldırılmazsa bu ülkede siz sandık kuramazsınız.